Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar kanal tanıtımı yapıyoruz. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Osman P yazın. Burada Osman P çıkıyor zaten. Buradan şimdi arkadaşlar buradan abone oluyorsunuz. Bildirimleri açıyorsunuz. Tüm yapıyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel videoları var gerçekten. O 72 bin. Her neyse, gerçekten bayağı güzel videoları var. Siz de bunları izleyebilirsiniz. Gerçekten efsane videolar çekiyor. Gördüğünüz gibi 600 abonesi var. Siz de arkadaşlar Osman P kanalına abone olursanız teşekkür ederim yani. <laughs> Ve bana da abone olursanız gerçekten çok teşekkür ederim. Ve bu arada arkadaşlar şunun şeyini de vereyim. 44 abone olduk. Yardımlarınız için gerçekten çok teşekkür ederim. Sizler sayesinde 44 aboneye ulaştık. Yani bir abone olduğum günleri hatırlıyorum. Tabi daha o zamanlar küçüktüm. Video çekiyordum, siliyordum hemen. O yüzden artık çektiğim videoları silmeyeceğim. Kanalımda gördüğünüz gibi şöyle. Yani bunu da izlemediyseniz hemen izleyin. Ya arkadaşlar şunu da linkinden giremiyorsunuz ama Google'e yazın linkini. Oradan yüklersiniz bunun modunda. Her neyse, bu videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi Osman P Unutulan Oyunlar kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Herkese bay bay.